Selam var arkadaşlar, şöyle seni aldım abi midde. Bakın bakalım Sylas. Spider oynamıyorduk şampiyonu. Biraz şöyle mekanikler akalım abi. Midde oynamadık tabii, jungle'da iki kere bir çektik. Midde çekmedik. Tabii şampiyon geçen sezon mid'in en OP midiydi. Şu anda aynı şekilde diyeceğim ama bu ne aga? Oğlum şu inmeyi de atmayın artık ya. Vallahi yoruyorsunuz insanları. Aha. Şöyle bir dağıldılar, bir içeri girdiler tekrar. Buraya oynarız. Go go. Oynarız ya.
Ben vatanı olmayan biriyim. Belki burası benim olur.
Zed'e oyna abi, gel.
Gölgelere saklan.
Gel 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 gel. Zed'e de şeye. Oo, bitti bitti, adam oyunu bitti hacı. Biraz XP kaçırdım ama. Adam oyunu bitti hacı. Ha, ne oldu şimdi? Hadi oynayın lan. Biraz XP kaçtı ama olsun. Tamam. Ya yapacak bir şey yok. X'in senin için XP kaçırdım. Red'ini de korudum. Gelirsin. Gelirsin kardeş. Çünkü çok kötü oldu şu an benim için bu durum. Kahramanlık yaptık ama adam 2 level oldu, ben 1 level'ım. <laughs> Vurma bana. Hayır, vurma.
Ama yaşayamaz.
Neyse uzaktan XP alalım ya. Yapacak bir şey yok şu anda. Lan darladım bir. Zed'i bir hallettik orada. Zed'in orman bir patladı acı. Patates oldu. Şimdi falan gelse belki üstten kapatsa bir şey yapar mıydık bilmiyorum ya. Vallahi atlayamadık ya.
Güçlerini soğuk parmaklarından söküp alacağım.
Level alamıyorum. Level alamıyoruz acı. O ne? Burada Orianna ne yapıyor? Ne oldu Orianna ya? Babam çıkıyor heriften. 2 level'da. Ne yaptı lan o az önce?
Özgür Demasya!
Allah Allah, ne yaptı lan o? Aha. Aha. Hı hı. Oy, o neymiş lan, Zinza'ya bak sen ya. Oy, kardeşim benim be. Adam. Ignite'ım varmış. Yaşlar gitti acı. Kardeşim Zinza'nın ormana girmeyeceksiniz, anladınız mı? Zinza'nın ormanı bizim. Sokmayız. İyi, güzel. İyi oynadı. Çocuk çok güzel geldi. Ama gelmesi lazım çünkü yani 3 milyon çok fark yaratıyor. Erken 3 oluyor, erken 2 oluyor, erken 4 oluyor. Sürekli erken alacağı için beni sürekli geri düşürüyor. Ve dürte de biliyordu. Level avantajı ne demek? Skill'lere fazla vuruyor. Demek uzan kazanıyorsunuz zaten otomatikman. Push fena aldı çocuk. Push atıyor ya. Bu biz yenemiyor mu lan? Yapma lan, öleceksin lan. Ah lan Brent. At oğlum şişe at lan bari. Abav. Canlara rezillik, oynayışlara biz insan bota koş lan.
Daha iyi şeyler olduğunu
Koş oğlum, bota koş. Fena kill var botta. Jinzo bilenmiş ya buna. Harbi diyorum, bilenmiş ya. Böyle bir şey yok ya. Fena <laughs> bilenmiş. Adam adam adam. Güzel, iyi geliyor. Pek gerek yok ama olsun, iyi oldu, iyi oldu, güzel oldu. O kadar yattı kardeşim adamın jungle'ına, yardım ettik. Gelsin bir zahmet değil mi? Botu yürümem lazım burayı tipte. Farm'ı kaçırmaya az önce kaçırdım farmları, içim gitti. Şuranları kaçırmayacağım, hepsini alacağım.
Yerle bir olacaklar.
Tamam, hepsini aldım. İsteyince alabiliyorum. İstersem tabii. Hiç kaçırmam. Farm rekorum da vardı galiba. 23 dakikada 320 milyon mu? 330 milyon ne yapmıştım. Onun görseli vardı Facebook sayfamda.
Parçalayan yaptıkları silahım oldu.
Tık. Bot alamadık ya. Neyse koşalım.
Çok manidar değil mi?
Bota dive isteniyor. Benim flash'ı yok. Fena bir fight dönüyor. Fark ederseniz sürekli bir agresif, bam güm bir şeyler dönüyor. Güzel oynuyor. Eğlenceli. Skorlar da eşit. Tabi top elim yatalak kalmış, ondan eşit. Toptan kasması bir şey olur mu bilmiyorum da Zed beni korkutuyor ya.
Yok.
Zed çok tehlikeli abi. Kasarsa taşıyabilir. Çünkü şunlar kaçamaz Zed'den. Renacığım merhaba. İtme lane'i. Rena şimdi lane'i iterse ölür. İtmemesi lazım. Ama şu itiyor. Yani gank yerse ölür. Ben de kesebilirim aslında. 6 olacağım. Ignite'ım da var. Yani harcamadık bir saattir zaten. Hiç de atmıyor lan. Tamam, yerimizi açtık acı bir anda. Büyü de aldık. Biraz adam beni dürtüyor. İzin veriyoruz ama hep. Tamam. İzin verdiğim gibi hemen kestim adamı. Tamam, adamın şeyine vurduk acı. Oy oy, ne oldu Zed kardeş? Zed öyle bir oynar dedin, kafaya vurduk ya la.
Hiç karşılaşmayacakları kural içinde belleri hayatta daha şeyler olduğunu göstereceğim.
Haydi bakalım, ben gidiyorum. Güzeldi. Q'larını attım şeyi, ultiyi. Q da yemedim. Luden alasım var bu arada. Ama maçta çok fight döner mi bilmiyorum. Luden değil de aslında şey maçı bu. Hep buz maçı. Nedenini söyleyeyim mi size? Tahm Kench var. Çok tanki. Burst'ler çok fazla. Yatabiliriz yani. Çok hızlı ölürüz. O yüzden gerek yok. Abartmayalım.
Silahım o.
Luden iyi olurdu ama. Adam fena farmlardık.
Manidar değil mi?
Bir de killeri bana saldı izin daha çok kötü abi. Ölsem 700 gold. Bir alsa 700 gold oyun bitiyor. Zed alsa mesela 6 olur. İtemi de biter, keser hepimizi. İzin vermek lazım kill adamlara ama adam Blues'u çıkacak aslında dedim. Blues'una gitsek keser miyiz ki Zed'i? Çığlık yapasım var da sanki çok yapmasam iyi gibi. Hani sen o Blue'ya kardeş şunu alıp gidiyorum ya. Ha, botta Zed.
Tamam, koşalım hacı.
İsyanın tohumlarını ekiyorum.
Tamam. Geliyorum. Geliyorum kanka. Geliyorum geliyorum geliyorum. Fiyatın canı. O full ya canları ama ultim var. Oğlum tertemiz adammışım keşke ya. Adam flash'ı boşa attı hacı. Allah. Aha Q'm burada, gördünüz mü? Q'm burada bir canım. Lan bir gün ölüyorum. Hii! Tamam tamam. Oy! Aman aman aman. Orianna nerede? Orada Orianna. Vur oğlum kafasına şunun. Ay kaçtı herif.
Kardeş kardeşi kıracak, baba oğul.
Herhalde alabilir belki bizimki burada. Benim bir tane bitti. Mejai falan mı alsam? 10 stack oldu lan Mejai'm. Alabiliriz aslında. Dokundum ölüyor. Bunun dışarı niye bu kadar güçlü ya? Bitkinlik'e tek attım çocuğa. Zınk koydum bayıldı. Herhalde alınırdı ya. Herhalde alınırdı. Çok free. Z botta çünkü.
Kral yok.
Z botta yine.
Kraliçe yok. Sihir avcısı yok.
Blue'da. Z şurada Blue'da. Hangi tuş bu?
Hepsinin sonu geldi.
Galiba bunu açacağız buraya. Adam burada işareti bırakamıyoruz yani. Vel'Koz ultisi çok kötü, fark ettiniz mi? Almayalım. Orianna alalım, Orianna. Geliyorum. Buma E max'ım. E max'layalım ya.
Kesip alacağız.
Geldim kanka. Tam şerefsiz gaming. Gördüğünüz gibi arkadaşlar adamların vardı var ama ben alttan atlayıp üstten gittiğim için.
Ah, açık hava nasıl da özledim.
Okey. Z nerede? Z beni gördüğü gibi dedi ki kardeş topuk. Topuk topuk topuk. Ben gidiyorum hacı mide. Bir oradayım bir buradayım hacı. Her yerdeyim. Her platformda varız. Geliyorum oraya anacığım. Seninle ultini alacağım.
Kaçmaktan hayatta daha iyi şeyler olduğunu göstereceğim.
Z 6 olmuş burada. Kill çıkartabilir. Blue buff da almış ya. Kes teklerim bunu da.
Dağılın.
Aha adam var ya 7 zannetti daha skill'i. Harbi diyorum bak 7 zannetti çünkü o kadar pikselde kaldı ki.
Ne ettiler?
İyi, çok kötü attım Q'yu. Çok kötü Q attım. Sana vurayım da ölsün. Aa. Kötü Q atmasam ölüyor herif ya. Nasıl Q oğlum ya? Dojlar moşlar diyorum herif sabit yürüyor ki. Dojlar yok ki adamlar. Dümdüz yürüyor. İtelim lane'i farm kaçırır en kötü ya.
Bayrağı açıldı.
Cat alabiliyoruz mu acaba diye düşünmüyor değilim şu an ama. Ay hele de almış bizimki. Güzel açalım acı. Yani Zinza biliyor ya bu oyunu. Baba kim kastıracağımı biliyor kardeşim. Adam geliyor bizi kastırıyor. Hadi vur bakalım. Aziyet gördüm orada.
Krala ölüm. Oyunu da alacağım hacı. Minyon önemli. Oğlum midden oyunu yardık lan.
Hapishane beni özgürlüğüme
Ah be. Ölmeyelim bence. Gerek yok. Ölmeyelim. Gerek yok bence. Çıkalım ya. Vel'Koz falan da yok. Şimdi hiç gerek yok. Şimdi tırstım bir hafif. Kill vermek istemiyorum. Gelirse vururum kafasına şurada.
firar diye yakala yakalayabilirse.
Aha geldi bu. Abi tam pislik gibi oynuyoruz. Vallahi bak. Tam bir pislik gibi oynuyoruz. Ciddi söylüyorum. Böyle bir oynayış şekli yok ya. Tamam, burada base'i koyacağım. Zed ölüymüş zaten. Tam keş kaçmış. Kamil 2 vs 1 atmış topta. Kamil ne oldu bir anda? Oğlum 0-2 idi adam.
Sadece
Zinzan mı yardım etti? Vahiy mi geldi çocuğa? Bir anda iyi oynamaya başlamış. Enteresan.
pranga
Şimdi ne alalım?
çok
Bir şey alacağız ama paramız yok. Bot aldık, bitti para. Bot da önemli acı bir nüfus veriyor. Hız veriyor. Baksana 4-2 koşuyoruz şu anda. Mecaimiz var. Top lane'in aslında tam keş çok güzel ultisi ya bizim için. Adamlar vurur vurur yutarız. Ama ulti nasıl çalışıyor bilmiyorum. Pasifin şeyle beraber 3 yutuyor ya. 3 olmalı yutamıyor. Bunu ilk defa göreceğim.
kraliçe yok, sihir avcısı yok.
Bunu bir alayım ya.
Hepsinin sonu geldi.
Hadi oğlum. Allah belanı vermesin. Yetişemedik ya. Yetişemedim. Evet, bota gitmemiz gerekiyor burada. Zed ultisi bize çok avantaj sağlayacak. Çünkü Orianna ultisini dodge'layabiliyorum. Onunla Kate Ace'i, Mate'si, 58 tane şey dodge'lamışı. Vel'Koz baksan vardı attı oraya. Vel'Koz baktı ki geliyorum. Hissetti yani.
Üzülmeye muhtaç. Bir avuç sihir ve
Mecai 1. Mecai 1. Mecai 2. Varan 2. Hadi bakalım. Orada şekil yapıyordu bana çocuk. Al sana Mecai.
suçluya çevir.
Güzel. Buradan plate'lendik. Üf, çok fena fed oldum lan. Direkt Rabadon mu alsam? Tabii Zhonya almak lazım galiba. Şu kırgan olduk böyle ya. Ölüyorum lan.
Zincirlerimizle halka halka öreceğim.
Sen de yine. Kule alacağız ya. İnat ettim ben. Burayı koruyalım. Kule düştü. Okey. Güzel. Mid'deki farm güzeldi. Onun için za olur. Biz şuradan şu item alalım. Bu item bize can verir. Hayır, bu item verdi 200 can iyi.
Belleri
200 can her zaman iyidir hacı. Az önce 9 canla kaçtık. Düşünün yani. 200 can güzel. Bir nüfus artı 200 can çok iyi. Bak çıkalım.
Şimdi onu keser, ultisi yok, onu az önce bastı. Orianna oynarken ben. Abi Orianna çok gıcık çar. Yani oynamak için çok iyi oynamanız lazım. Farm, marm, şeyler, kaçma işleri falan, dürtmeler. Zor bir şampiyon hacı. Orianna alıyor insanlar ama oynamasını bilmiyor ki.
Zorlama şimdi benden. Karmaşayı
<laughs> Gelişe baksana benim hacı. Böyle bir geliş yok ya. Her şeye tek atıyorum. Selamun aleyküm lan, gelişe bak. <laughs> Şunu atalım adamları. Vur paşam vur. 300 AP dakika 14'te çok fazla ya. Aşırı fazla bir AP. Goldların gözleri yaşlı ağlıyorlardı.
kralların
Kardeşim gel buraya. Kardeşim Challenger'sın, gold eziyorsun, yakışıyor mu? O yorumları görenler var mı? Hayır diyor, goldlarda adam kesiyor. Bayılıyorum yorumlara. Vur oğlum, vur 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 vur. Vur vur vur.
gelenek kitleleri ayakta tutuyor.
Tamam vazgeçtim ama. Ne oldu? Adam öldü usta. Adam öldü. Beni de kesecek lan. Diyor, kesemiyor.
Lara lider.
Acaba kesemedi kesemedi. Yok. Tam keş işareti çıktı. Demek ki pasif çalışıyor. Bakalım. Bakalım bakalım. Sylas harbi fed olunca aşırı gıcık iğrenç bir şey oluyor. Öldük. Neyse gider ayak. Gider ayak dedim ki öleceğim madem. İyi oldu ama Orianna bir şey aldı. Gold aldı. Orianna çok güzel gelmedi mi bir anda? Selamünaleyküm. Bir geldi böyle konuya. Şimdi Rabadon lazım bize arkadaşlar. 300 AP'm var ya. AP'm arttı ya düştü. 10 stack gitti değil mi? Kaç stack gitti? Yarı stack mi? 10 stack gidiyormuş. Evet 25'ten 15'e düşürdük. 10 stack'i çalışıyor ya bunun. Olayı 10 stack abi. %10 hareket hızı. İnanılmaz OP bir şey ya. Ama riskli bir item işte. Ölünce gidiyor boşa. Kule ölmüşüz. Bir kesmiş bizi. Şu ejderi alabilirsek bekleme süremi azaltır bir tık. Yok atamadık. Bitecek süresi. Keşke hamle 137 diyor az önce can. Oha. Yani tam keşi yutarız çok rahat. Bir K'da 350 falan vur galiba. 400 yakın vurur mu ki? Tam anlamadım. Yazan hasar mı artı %37'si mi çözemedim onu.
Hepsinin sonu sen.
At ultiyi Kamil. O ultiyi atardım ben Kamil yerinde olsam önce. Free kill. Baba free kill'i gördüm basacaksın tuşa, anladın mı? Direkt her şeye basacaksın. Direkt basacaksın. Bizimkiler TR'dekiler basmıyor abi. Ulti multi. Bas baboş gelecek beklenti süresi düşük zaten skill'lerim. Aha.
Her Demasyalı bir kral.
<laughs> Adam Z Jungle'dan bin pişman şu anda acı. Kaçacak direkt arıyor. Diyor ki nereye kaçayım acaba diyordur kendi kendine şu anda.
Hadi oğlum. Allah Allah. Vurmuyorum. Titretiyorum adamları. Ne biçim vuruyoruz lan öyle? Zed'i istiyorum ya. Zed'i, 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 Zed'i. Çarp nasıl bugün de baksanıza. Ne oluyor burada tam olarak bilmiyorum ama. Oha. Tek attım çocuğa. Vision Ward varmış orada. Lan geçemedim. Ama kolu geldi tam keşten. Koyduk kaç. Aha. Cin gibi ha bu Kate. Cin gibi ama bilmediği bir şey var acı. Aha 20 ne varsa bas herif. <laughs> Z kardeşim nereye düşen biliniyor, ona göre oyna. Oğlum neymişiz lan öyle? Beyze yargılar da adamlar oyundan çıktı gitti şu anda. <laughs> Bitti oyun. Evet biraz abarttım çünkü. 2.5K da para var üstünde yani. Büyük minyon mu kesiyorsun diye. <laughs> Sylas neymiş oğlum öyle fed olunca? Acayip bozuk ha. Paramparçaydı özellikleri. Hiçbir şey yapamıyorlar. Yani adamlar ne yapabilir ki abi? Adım atan tek yiyor. Şey fazla KT ne biçim vurdum anlamadım atlama hasarı. Q falan hiç upgrade demedim. Zaten Q'lar hep ıskalıyordum. Zor Q tutturması ya şampiyonda. Kaç vurmuşuz? 27K. Oha. Takımdan fazla vurmuş. Bu kadar kısa sürede takımdan fazla bence iyi. Bayağı iyi. Güzel. Eğlendim. Görüşürüz. Bay bay.
Yeah, I'm free falling, can you hear me calling, calling for you? Yeah, I'm free falling, I'ma keep on falling, falling.